Ben onu keserim. Şimdi bizim mahalleden 3 tane arkadaşımız. Biri yaşça bizden büyük. Bir abimiz. İsimlerini vermeyeyim bu arkadaşların. Bunlar bir gün mahallede buluşuyorlar. Mahallede buluşuyorlar. Piz alıyorlar. İnceden. Şuruplanıyorlar. Ankara'nın hemen hemen her yerini gezmişler. İşte kaleye çıkmışlar, oradan gitmişler, işte Hıdırlık Tepe'den manzara izlemişler falan filan derken bu anlatan arkadaş diyor ki pilot olduk artık, kafamız o kadar çok alkol içtik ki diyor, kafamız zurna diyor. Şoförlük yapan arkadaş biriyle konuşuyor telefonda. O da diyor ki gel diyor, mekandayım seni bekliyorum diyor. Yola çıktık diyor, demiş ki kardeş hani zaten hani sarhoşuz. Arkada oturan o yaşı büyük olan abi zaten o bayıldı diyor. Arkada diyor şöyle yatıyor diyor. Demiş ki bak adamın da durumu kötü, biz direkt Gazi'ye çıkak demiş. Gidelim Hüseyin Gazi'ye, mahallemize gidelim kardeş, gitmiyor. Cebeci'ye geldik diyor. Cebeci'de mekanın önüne bir durdu diyor, tat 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 kornaya bastı diyor. Oradaki diyor kapıdan görevliler mörevliler koştu geldi diyor. Bunu tanıyorlarmış diyor. O abi hoş geldin, hoş geldin diyene 200'ü basıyor. Hoş geldin diyene 200'ü basıyor diyor. Kapının önüne geldik diyor, bir döndü diyor. La kardeş demiş, abi de alak demiş. La kardeş o kalkamıyor demiş, adamı bırak dursun orada demiş. Olmaz demiş, onu da alacağız. İçeride mekan sahibi bunu tanıdığıymış. Adam bizi çağırdı, çay içeceğiz aşağı. Neyse geçtik diyor, arka kapıyı açtım ben diyor. Şimdi diyor abi indirdik diyor, abi şöyle diyor. <laughs> Abinin diyor kollarına girdik diyor, arka ayakları yerde sürünüyor diyor. Adım atamıyor ki gelsin adam diyor. Lan kardeş diyor mekanın diyor girişine geldik diyor. Bir merdiveni var diyor, dik şöyle diyor. Dik diyor, bayağı da bir basamak var diyor. Lan ilk basamağı indirdik diyor. İkiye diyor bu ayağını attı diyor. Bizim abi diyor elimizden bir kurtuldu diyor. <laughs> Bir fırladı diyor kardeş. Merdivenlerden bir başladı yuvarlanmaya diyor. Paldır küldür paldır küldür. Ekstra cihazına bir çakıyor. Oradan bir dönüyor makinenin araya sıkışmış kardeş. Lan indik aşağıya diyor. Lan sağdan çekiyoruz çıkmıyor diyor. Soldan çekiyoruz çıkmıyor diyor. Çıkmıyor diyor. Mekan sahibi falan geldi, oradan müdürler, garsonlar falan herkes bize bakıyor ama diyor. Bizim öbür arkadaş da diyor daha şeyde diyor şöyle yapıyormuş. Birer bardak çay verin de içelim. <laughs> Çaya geldik diyor. Adam orada can çekişiyor diyor.
Can çekecek cihazın arasında.
<laughs> Biri demiş ki ambulans çağıralım mı? <laughs> Adam çıkmıyor. <laughs> O kardeş de diyor ki garsona demiş ki itfaiyeyle beraber çağırın da burayı kesek de öyle çıkaralım bunu. Bildiğin sıkıştı diyor. Neyse kardeş diyor zar zor bunu çıkardık diyor. Ayakta duramıyor diyor. Bir sandalye koydular oturuyor şöyle diyor. Her yerinden kan akıyor diyor. Bizimki daha demiş ki bize bir masa yapın.
Mekanın sahibi demiş kardeş sen bırak masayı falan, bu adamı alın bir hastaneye götürün. Bu adamın bak durumu iyi değil. Adamın kafa göz patladı. Şura diyor bir şişti diyor. Şöyle yumruğum gibi oldu diyor kafası diyor. Lan geri bunu sırtımıza aldık diyor. Garsonlar da diyor yardım etti diyor. Her yerinden kan akıyor diyor. Bizim öbürü de daha demiş ki çay verin, masaya verin. Oradan geçerken Ankara Hastanesi'ne girdik diyor. Şimdi alkollü diye de diyor kimse muhatap olmuyor diyor. Zil zurnayız hepimiz diyor. Neyse oradan gitmiş şeyle konuşmuş. Oranın görevli doktorlar demiş böyle böyle hani bari pansuman yap, bu adam kötü düştü. Hemşire demiş ki neyse demiş hani bir pansuman yapın bir film çektin. Pansumandan sonra filme götürsünler. Kafanın şişliğine falan bakmışlar. En aşağı diyor 40 basamak yuvarlandı diyor. Hemşire şeylerle gelmiş, pansuman malzemeleri var ya artık onlarla gelmiş şöyle.
Garson mu sanıyorsun?
Abi <laughs> şeyi koyunca bizim abi böyle yapmış. Servise gerek yok demiş. Bir bardak çay içip kalkacağız demiş. Servise gerek yok diyor. Bir bardak çay içip kalkacağız demiş.
Olay pavyon sanmış ya.
<laughs> Kafayı nasıl vurduysa kendini hala mekanda.
Daha o kendini mekanda sanıyor.
Aynen abi.